Arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Kiyaji'yi yok et sezonu sezon sonu bitmiş. Ben de daha yeni Kur'an kursundan geldim. Mega kupa kutusu açacağız arkadaşlar. Ala tıkladım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve on bir çıktı. Klasik çıktı arkadaşlar. dokuz, sekiz de parlamadı. Ne çıktı? P S G Şeli çıktı arkadaşlar. Bence kötü. Kötü bir kutu açalım, ne oldu arkadaşlar? Ser Mortis'i yok et. Mortis'i yok et sezonu gelmiş. beş star hediyesi. Ölü kutuları geri getirmişler. Değişik değişik şeyler arkadaşlar. İlk ücretsiz dağıtılan şey var mı? Yok arkadaşlar, yeni sezon Mortis Windows. Aa! Arkadaşlar burada normalde beş yüz X P veriyorlardı. beş yüz altınla başladık. Yani şaşırdım. Ali'yi açalım mı arkadaşlar? Ali açalım. Açalım arkadaşlar. Değiştir. Değiştir. Haydi. İki elmasa Ali'yi aldık arkadaşlar. Ben de bayağıdır onun için bekliyordum. Zaten direkt Gray gelecek arkadaşlar. Ee, yeni savaşçımız Ali. Bayağıdır da biriktiriyordum. yedi seviye. İyi. Ee, iki yeni şey diyor. Bir aksesuar. Ha, evet. Bunu zaten biliyoruz. Ee, bakalım. altı yüz yirmi ikiye düşmüşüz. Kaçtan? sekiz yüz on üçten. iki yüz eksi yemişiz. Az. Bu sezon Tara'yı, Doğu. <coughs> Bu sezon belki dört tane bin kupa yapabilirim. Sezon kaç gün? otuz beş gün. Bakalım kasmaya başlamışlar mı? yüz bin da yüz bin yok. bin iki yüz on dört bin kupaları vardır. Yüzde bir milyon var. Var. Ee, ondan sonra bakalım. Yine bakalım arkadaşlar. Değişik değişik etkinliklere bakalım. Yakan savaş. Mücadele tamam. Kaç kez kazanacağız?
Ha işte bu sınırsız olacağını evet düşünüyordum. Hatta Supercell açıklamıştı. Mega Kumbara gelmiş. Bravo'daki beşe beş gelmiş. Şipşak diye bir tane oyun modu var. Voleybol savaşı. Mega Kumbara. İsterseniz oynayalım. Dur, ücretsiz diyor. Aa, Ali'ye kostüm gelmiş. Hipnoz Sandy. Pegasus Baby. Berry. Koyun Daryl. Daga hiper gelmiş. Tamam. Bu hiperler zaten Supercell açıklamıştı. Ücretsiz almaya gerek yok. Basket savaşı. Biz bunda ne oynayabiliriz? Ee, ne oynasak bence Stu oynayalım arkadaşlar. Doğru. Eşyalarımızı seçelim. Hızlı olalım. Hıza ihtiyacımız var. Kaç? üç, altı, dokuz maç. dokuz maç oynayabilir miyim hiç bilmiyorum. Meleklere karşı şeytanlar sezonuna benzer bir sezon gelmiş arkadaşlar. Supercell öyle demişti sanki. Arkadaş. Aa, biz onu öldürmeye çalışırken arkadaşı bizi öldürdü. En azından uzaklaştırdık topu. Bizimkiler sanki biraz... Aa, adamlar iyi daldı, gol yedik. iki puan, ben üç puan atmaya çalışacağım arkadaşlar. At bana, at bana, at bana, at bana. Of. Hayır, yemeyelim, yemeyelim. Hayır, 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 no. Yes, yemedik. Sanki bizim takımdakiler biraz, birazcık kötü oynuyor. Fazla da değil yani. At bana, bana at. Hayır ya. Bizim takım çok kötü. Onlar da Nita güzel oynuyor.
Ya hayır ya. Galiba arkadaşlar bu maç gitti. En azından sınırsız. Ben bunu tamamlayacağım videodan sonra. Hadi atın o golü. Atın o golü. Atın o golü. At. Bana atma. Ama arkadaşlar gitti. Atarsa helal olsun. Arkadaşlar gitti. Ben dörde sekiz oynamışım. Neyse. Bu videomuz bu kadardı. Arkadaşlar şuradaki şeyleri açalım. Bitsin. Hatta Ali'yi de yükseltebilirsek yükseltelim ya. Ya da aksesuar alalım. Önce sekizinci seviyeye yükseltelim. Seviye daha iyi. Ee, bakalım modları. Üstüne yürüyebilir. Diğeri neymiş? Yıldız güçleri. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve bay bay.